Selam. Bugün sizlerle birlikte biz YouTube'a ilk defa başlıyoruz ve biz de herkes gibi YouTube'a kendimizi tanıtarak başlayacağız. Ben Ayşe Neva Dikici.
Ben Rana Betül Dikici.
Ben 5. sınıfa gidiyorum. 2010'luyum. Erken yazıldım, onu da söyleyeyim. Sonra sorarsınız falan.
Ben 6. sınıfa gidiyorum. Yani bu sene kardeşim 6, ben 7'ye gideceğim.
Aynen. Bu koronadan dolayı.
2008'liyim.
Geri.
Maraşlıyız.
Aynen, ikimiz de Maraşlıyız. Zaten kardeşiz.
Evet, kardeşiz. Sonra
Ne olabilir?
başka nasıl tanıtabiliriz ki kendimizi?
Bu kadar az mı olacak şimdi? Ne diyelim?
En sevdiğin renk mesela ne?
Benim en sevdiğim renk mavi. Senin?
Benim en sevdiğim renk benim en sevdiğim renk turuncu ya da mor. Ben bütün renkleri seviyorum. En sevdiğin yemek?
Abur cubur mu yemek mi?
Yemek.
Benim omaç. Belki siz de biliyorsunuzdur. Kahvaltıda yeniliyor. Yufka ekmeğe doğruyorsunuz. Öyle.
Ben de omacı çok seviyorum. Sonra
En sevdiğim ders.
tamam. Ben sayısalcıyım bu arada.
Ben de. En sevdiğim ders.
Benim fen bilimleri.
Kesin hocasından kaynaklı.
Fen. Fen bilimleri diyorum ben. Sen?
Benim matematik.
Benim matematik de olabilir.
Hocasından kaynaklı değil, ben bütün hocalarımı seviyorum.
Sonra
İyi tamam. Ne olmak istiyorsun?
büyüyünce evet hangi meslek yapmak istiyorsun?
Sana sordum ben.
Ben hakim olmayı düşünüyorum.
Ben doktor, bir de futbolcu. Doktor olacağım, ek olarak futbolcu olmak istiyorum.
Sonra hobilerin neler?
Spor yapmak, yemek yemek.
Yemek yemeyi ben diyecektim. Hı.
Başka? Yüzüme bakım falan yapmak, bakım yapmak. Ya düştüm.
Hı hı.
Senin?
Benim de yüzüm, benimkiler de aynısı. Bence bu kadar uzatmamıza gerek yok. Abone olmayı, bize yardım etmeyi,
Like atmayı.
zil butonuna da tıklamayı unutmayın.